Yeni tip koronavirüs tedbirleri kapsamında sokağa çıkmaları belirli saatlerde sınırlanan altmış beş yaş ve üzerindeki bazı vatandaşlar kentteki kötü hava koşulları nedeniyle evde kalmayı tercih etti. İstanbul İl Umumi Hıfzıssıhha Meclisi'nce on iki Kasım'da alınan karar doğrultusunda her gün on ila on altı saatleri arasında sosyal mesafe kurallarına riayet etmek ve maske takmak kaydıyla dışarıya çıkabilen altmış beş yaş ve üzeri vatandaşlar yeni tedbirler kapsamında bugünden itibaren on ila on üç saatleri arasında sokağa çıkabilecek. Saat ondan itibaren sokağa çıkma serbestliği bulunan altmış beş yaş ve üzerindeki birçok vatandaş, kentte yağışlı ve soğuk havanın etkili olması nedeniyle evde kalmayı tercih etti. Bazı yaşlılarsa yakınlarının yardımıyla parklarda yürüyüş yaptığı görülürken, bazı yaşlılar da maske takıp sosyal mesafe kuralına uyarak Eyüp Sultan Camii avlusu ve türbede dua etti. Öte yandan Covid on dokuz tedbirleri kapsamında lokantalar, restoranlar ve pastaneler ve kafeler müşteri almayıp paket servisleri kabul ederken birçok işletmede de sandalyelerin toplandığı görüldü.